Merhaba sevgili takipçilerimiz.
Merhaba, selamünaleyküm.
Annemle birlikte annem bugün dedi ki çakalım dedi, Aliş dedi kalıp. Bizim bu kalıplarımız zaten hiç bitmiyor. <laughs> Arıyorsun halde elini, malzemelerini. Benim de yanımda hızarım.
Normal yağmurlu hava, yani yağmur yağdı, başlara girilmiyor.
Ee, her,
Dikebilirsem orada soğanımı dikerim, yeri hazır.
her taraf oldu çamur. Ee, biz de dedik ki ha böyle bugün buranın kalıbını çakalım. Hazır olur.
Evet.
Evet arkadaşlar, buraya şimdi başlayalım.
Boş durmak yok.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Ee, annemle şimdi çakalım burayı. Annem gene kamera arkasında, ben çakacağım yine tek. Ee, buradan başlayacağım. Kapının çıkışına kadar. Ee, yani çakabildiğimiz yere kadar çakalım. Bugün hava bayağı soğuk. Buraya da kalorifer kazanı düşündüler.
Şu köşeyi.
Şu kenara. O yüzden ha buradan dedim başlayalım da ne olur ne olmaz, bir daha betonumuzu kırmayalım. Yaptığımız kalsın yerinde. Şimdi en kısa zamanda da buraya bir şekilde toprak ayarlayacağım. Ee, yaza girene kadar içine diktiğimiz çiçeklerimiz yeşersin. Ee, altlarına da çim tohum atacağım. Böyle büyümeyenlerinden. Yaz, kış hep yeşil kalan tohumlar var. Çim tohumları. Onlardan atacağım. Yani güzel bir görüntü yapacağız. Çıkartacağız meydana. Ama biraz işte süreç lazım. Abile bakalım. Çakabildiğimiz kadar çakalım. Ondan sonra bakalım neler olur. Bu arada hepinizin kandilini şimdiden kutluyorum.
Evet, aynen. Kandiliniz mübarek olsun herkesin. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Allah nice kandilleri nasip etsin hep beraber inşallah.
Şimdi makinemiz bozuk olduğu için normalde bu altlarını biçseydim güzel olurdu ama makinemiz bozuk olduğu için ee, altlarını biçemedim ama önemli değil. Şimdi ben bunları çaktıktan sonra ortalarına hep şey atayım, demir atayım ki en az bir sarsıntı da işte biri çıkar üstüne, uşak muşak kırılmasın diye hepsinin ortasına atayım betondan önce. E, yamulmasın o yana bu yana diye. Şimdi bu betonu döktükten sonra bunların üstüne ben böyle küçük kırmızı taşlar yapacağım. Şimdi almaya kalksanlar dünya kadar para. Ben mesela diyelim gördüğünüz abi üstleri büyüktü. Onları hep biz yaptık.
Ustamla birlikte alacağım vardığında dedim ki al. O arada korona girdi. O altlarına çaktım. Ee, biz de babamla, abim, annem derken onlar üstüne güzel bir döktük. Rahatladık. Dökmesen bu sefer dökülüyle aşağı taş duvar, babalar. Hani güzel bir destek yaptık buna. Şimdi başlayalım çakmaya. Arkadaşlar merak eden oluyor ki acaba bittiğinde nasıl olacak? Yani bittiğinde emin olun diyeceksiniz ki bu uşak beceriyor bu işi. O yüzden de annem rahat bırakmayın beni evde. Dakika başı evde yatıyor, kalkıyor, annem tutar bayağı kişi. Al işte ya çıkalım kahveye yapalım onları. E ben de kıramayırım onu. Bu zamana kadar istedikleri pek gerçekleşemedi. Durumlardan dolayı işte. O zamanki şartlarına göre. E benim de şimdi elimden geliyor. E elimden geleni de ben her zaman yaparım. Kırmak istemiyorum. İsterim ki güzel bir yeri olsun. O oyalanacağı bir yer olsun. Zaten oyalanıyor da. İnsanlar gördüm daha çok böyle memnun oluyor. Bakalım. Ama biterse ben bile şaşıracağım yani. İnşallah güzel çiçekler buluruz. Teyzem şimdiden hazırlığa başladı enişteyle birlikte. Ee, Allah razı olsun onlardan.
Evet. Teşekkür ederim ben de Kullima.
Yani araya bizi dedi ki aba abi çiçekleri aldık size.
Almanya'da bilmeyenler için söyleyeyim. Gene tekrar Trabzonlu Gelin kanalı var. Kız kardeşimin kendisi Almanya'da. Yani o Allah razı olsun. Her gelin abla ne alayım sana, ne istersin? Ben hiçbir şey değilim kızım, bana bir tek çiçek getir. Alıp geliyordu. Allah razı olsun ama yerimiz de müsait değil. Çıktığım yani pur burası. Buranın altı hep pur. Olduğu için yani bir seferliğe mahsus oluyor veya olmuyor. Ondan sonra gene kuruylar. Ama şimdi yerlerini to- toprakladık mı inşallah daha kurumazlar. Güzel olur. Gene şimdiden dün akşam aradı beni. Abla bak ne aldım sana. Erdoğan almış eniştemiz, eşi. Allah razı olsun. Yani enişte değilim ama enişte değil. O da benim bir kardeşim. Bizim erkek kardeşimiz yok. O da bizim bir erkek kardeşimiz yani. Hiç enişte diye görmüyoruz onu. O da bizi aynen öyle. Allah bin kere razı olsun.
Bu aralar Trabzonlu gelin sayfamızın, yani teyzemin biraz biraz sıkıntıları var. Bu kanaldan dolayı. Bu kanalı biliyorsunuz ki bunların vergileri mergileri var. İşte bu işle ilgilendiğin için e, vergi mükellefi oluyorsun. Vergini ödedikten sonra devlet diyor sana ki sigortalı olman gerekiyor. Onların orada öyleymiş. O da şimdi onu halletmeye çalışıyor. İnşallah halleder. Yani öyle bir şey olursa gerçekten çok üzülürüz. O kadar emek vermiş. Yani ben gerçekten üzülürüm. Kaç seneden beri uğraşı, çabalay. Ha, bize bir yol gösterdi. Biz de yola girdik. Ha böyle gidiyoruz. İnşallah güzel bir sonuca ulaşırız. Arkadaşlar ha kalıbımız. Ha. Ha bundan sonrası kolay. Bunu sattıktan sonra arkasına atarsınız tahtasını. Ha burada yerde gördüklerinizle birlikte destekleyin geçin. Arkadaşlar abi niye bakıyorum ha? Şimdi herkes baktı anlamaz onu. Normalde metreler yapılması lazım.
Çekeyim mi sen de şimdi? Bakarsın üstüne şey.
Hadi gel bakalım buraya. Abi kalk çakayım gel.
Büyük oğlan üstüne şey gülüyor biz. Ahmet gideceğim bir yere sen annesi.
Baban dedi yaylaya gidelim dedi ama dedi ben istemedim. Sisli hava dedim ha gerek yok. Kalsın hava güzel oldu.
Evet arkadaşlar abi ilk tahtaya at, attım mı tamam beşi geldi. Bunun en zorlu başını çakmaz. Başı çakıldı mı? Gerisi kolay.
Araştırsana ona bir şey annesi.
Gelsene buraya.
<laughs>
Arkadaşlar kalıbımız o yana bu yana oynamasın diye çaktım onu.
Terbiyesizlik yapmam ama böyle video çekiyoruz yani ha. Yani bu leşleri Ali işleyemez. İşleyemez bu leşleri ha. Yok hani o dipten bu yana böyle çeke çeke gel bakalım düzlüğünü nasıl görünüyor.
Güzel. Telefonda baş taraf biraz daha dar görünüyor ama aslında değil.
Vallahi bence on numara gidiyor.
Güzel oldu, güzel. Eline sağlık. Ha, bak buradan da baktım. Baş taraf o zaman dar görünüyor. Güzel annesi.
Ha?
Güzel. Eline sağlık.
Evet takipçilerimiz. Bitirdik yerimizi. Dedim ha şimdiye kadar elimiz patlamadı. Son anda elimizi kestik. Evet bakın. Arkadaşlar buraları bakın. Diyeceksiniz ki yamuk yumuk oldu. Onların açıklamasını yapayım size. Bu duvar. Bu duvarın olduğu yer yani tam şu nokta. Şu nokta kıvrım olduğu için oradan kırdım onu bir sefer. Yani tahtalarla döndürdüm, meyil verdim. Bir de o en sonunda kapının olduğu yerde bir kıvrım var. Evet arkadaşlar. Bakın. Yapım aşaması çok basit. Yani illa inşaat ustası olman önemli değil. Yani hafif bir göz terazisi, hafif de bir el becerisi oldu mu her şey olur Allah'ın izniyle. Bak. Şu an belki işte dersiniz ki yamuk yumuk oldu, şöyle oldu, böyle oldu diye ama bakın. Mecbur bu şekilde yapmak zorundaydım. Başka türlü kurtarmay. Bak mesela şurada hafif bir düşüş var. Çünkü oranın meyilinden dolayı o şekilde yaptım orayı. Annem bayağı çalıştırdı beni.
O da burada çiçeklerini var.
Diken ama oğlum hep kafullandılar abi. Şimdi biraz daha işte açamayacağım bunu.
Arkadaşlar bu şey e, sarmaşık. Bakın. E, bu pembe pembe çiçekler açay.
O yerlerim diken oldu.
Abi verin abi çiçek miçek işlerini de. Sabaha kadar uğraşsınlar. Hiç bu olmaz. Saksılar yaparken, şimdi çaktım kalıbı yaparken görseniz onun hallerini aklınız çıkar. Dikecek, dikecek, dolduracak işlerini diye nasıl sevinir. Can atay can. Tabi o da bizim için uğraşıyor. O da dedi ki, e dedi, ne oldu dedi. Sanki bana çalışsın dedi. Evlendim dedi, karın dedi, aldım mı dedi. Karın dedi, camları açtım dedi. İçeride de gider gül kokusu. Ne oldu dedi. Ben de size çalışıyorum. Dedim bir şey demedik sahi ya. Biz de elimizden geldiği kadar ustalığımızı konuşturuyoruz. Yaparız bir şeyler. Ha böyle. Şimdi arkadaşlar bakın. Ha burası kapının girişi. Burayı da komple yapacağım. Allah izin verirse inşallah ilerleyen zamanlarda. Ha bu yoldan üstüne var. Ha buralar abi hep çimen. Normalde yol gen bizim evin hizası, arsamızın hizası şu asfalttan bu taraf yeşil kalan. Babam taş duvar bu tarafa yaptırdı ki keki olur bir şey, cenaze menaze bir şey. Adam gelir çeker arabasını. İşte bayırdan çıkan belki çeker kenara bir şey olur. Ha böyle burayı da biraz çaktık geriye doğru. Ama inşallah buralarda güzel yapacağız. Evet Melek Hatun.
Efendim annesi.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Ben daha bir gülleri demirlere sardım. Hep sarkmıştım aşağıya ya. Biraz ara demirlere sardım bunlar işte. Şimdi de bunların tam incecik pembe güller var ya, tomurcuk tomurcuk. Onlardan. Arkadaşlar diye anne diyeyim kapla diye bitmez dedim. Oğlum bura bitti mi abi, üst duvarına bir şunu da yapacağız. <laughs> Bir anne onu işte bitirdim kaldı şimdi duvardan dışarı. Allah nasip ederse hevesliyim, hevesliydim, seviyorum.
Bugün çok büyük yer çaktım yani.
Allah razı olsun.
En sıkıntılı uzun olan yer bitti.
Ne yapalım oğlum, yavaş yavaş yapılacak da neyse. Yaz geldi bir şey, bu işe bakamazdık.
O E on altında kaldı öyle. E on altında hala bir gün, bir gün çaksam bir bitirdim her yeri.
Ha bura var gene.
Orada bir şey değil.
Burayı yaparız. Allah nasip ederse. Dur bakalım yavaş yavaş oğlum ne yapalım?
Evet, gidip çıkaralım tavuklarımızı.
Ee,
Ondan sonra biz dönelim işimizi.
geç sen geç. Evet. Taş ben alayım anne.
Bunları al.
Sen geç, ben tripodlarımı aldım. Tripod aldım ama.
Tripod hiç kullanamadık arkadaşlar. Niye diyeceğiniz? Ee, benim önümde tahtalar mahtalar vardı bayağı. Annemin onları alması gerekiydi. Taşlar maçlar vardı. Bizim ev vatandaşlar yorgun. Hayat yorgunları. Babam zaten nazarlandı. Daha evde çıkaramayız onu. Mübarek adam. Arkadaşlar bakın. Evde tenekelerimizi, menekelerimizi hep buraya yuvaruk. İşte bir yerden bir parça gelir. Teyzemin evini temizledik. Oradan aspiratör aldık. Bunları evde toparlarız. Yeri geldi mi bizim o küçüklüğü satay onları. Ona toplayarız bunları. Satay onları, al parayı koyar cebe. Ne oldunuz kızlarım? Ne oldunuz abinin gülleri? Ha? Abiye gene kaka verdiniz mi kakada? O abisine vermiş gene üç tane kaka da ya. Benim akıllı kızlarım ya. Akıllı kızlarım avluları. Bakalım. Üst katta yok. Arkadaşlar bu ördek kısmı bu yüzden biraz pis. Bakın orayı hep ne yaptı bugün. Daha yeni temizledim folyo. Hemen gagasından bir de pisleti yer tarafı. Ne oldu kızım? Arkadaşlar direkt çıktıkları gibi annemin çiçeklerine koşaylı. Arkadaşlar bu kızımız da hastaydı. Bayağı da yaşlandı ama başladı yine yumurtlamaya.
Evet arkadaşlar, bıldırcınlarımızı çıkardık. Tavşanlarımızı. Arkadaşlar çıkarttılar, seslere bakın. Go, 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 go. Sizin yiyeyim o ayaklarınızı ben. Heh. Allah, bu kadar sevimli bir hayvan olur mu ya? Bak. Ama sen ısırırım ayaklarını ben ha. Sen ne yaparsın orada? Hı? Arkadaşlar bu çok fena. Çok uçuyor. Bak sen o kulaklarını ısırırım ben ha. Anladın mı beni? Beni anladın mı sen? Senin o arkalarını ben ısıracağım, dur. Hı. Allah'ım ya Rabbim, hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya onun. Huy, yiyeyim o suratını senin. Tombişleden ama ha. Uy Allah'ım yarabbim, ayaklara bak. Gel abini, gel abine de bir ısırsın senin, gel. Sizi ben şimdi bak nasıl ısıracağım. Arkadaşlar bıldırcın tavşanları bile sevdiler. Ne oldunuz kızım?
Arkadaşlar bu tavşanlar birbirlerine biraz fazla ilgi alaka duymaya başladılar. Ee, ben ikisi de erkektir diye düşündüm. Ama inşallah biri dişi biri erkektir de yavrulama şeylerini de çekerim sizlere. Zaten en büyük amacım o.